Deniz, ben Alihan. Bu yeni numaram. Bana çok kızdığını biliyorum. Ne desen haklısın. Çok üzgünüm. Her şeyi yüz yüze konuşarak halletmek isterdim. Cesaret edemedim. Hülya iyi olduğunuzu söyledi. Butik açmışsın. Şaşırdım. Çocuklar nasıl? Bir ihtiyacınız olursa aramasan bile yazman yeterli. Beni affet diyeceğim ama bilmiyorum. Affedebilecek misin?
Güzel kızım benim, akıllı kızım. Ben yokken kardeşinle ne güzel ilgilenmişsin. Aferin sana, aferin. Hadi ben iniyorum.
Deniz abla. Ben hiç konuyu açmak istemiyorum ama annem adına çok çok özür dilerim.
Herkes kendi adına özür dilesin Figen. Sen özür dileyecek hiçbir şey yapmadın ki.
Ama ben çok utanıyorum.
Utanacak bir şey yok. Boş ver şimdi bunları. Sen sıkma canını.
Öyle iyisiniz ki.
Yukarıda arkadaşıyla sohbete dalmış. Ayıramadım.
Ha, iyi. Kalkayım ben o zaman.
Peki. Telefonum mu çaldı? Açsaydın keşke.
Hayatım ben burada oturuyordum. Çalsa duyardım.
Allah Allah. Emindim duyduğuma.
Ay çok normal tabii yaşadıklarından sonra. Yani sen şöyle bir güzel uyu. Hadi ben kaçtım. Dinlendir biraz kafanı. Kafan çok yoğun. Hoşça kal.
Bay bay.
Allah senin belanı versin Alihan. Bir kadın için bizi terk ettin. Hepimiz senden nefret ediyoruz. Bir daha bizi asla arama, mesaj yazma.